Hatıralar cemresi. Henüz düşmemişken havaya, suya, toprağa hatıralar cemresi. Mazinin saçaklarından döküldü sokağa. Anlamadım. Düşen nedir, neyin nesi? Karışıyor saçak şarıltıları gök gürültüsüne. Kaldırım taşlarının her biri yıkanırken tekrar tekrar. Islak taşların sırtında tellağın kas gevşeten şaplağı sanki. Her adımda topuğun demir falçatası. Tepeden kirpiklerime inmede damlalar ve süzülerek dudak kenarlarıma ıslak ıslak. Yağmurda yürüdüğümüz günler hatırına, ıslak gömleğimin iliklerinden de göğsümden içeri. O günler ne çok sevmiştik mevsim geçişlerini. Yavaş yavaş ısınmıştık birbirimize. Toprağa düşmüş cemre gibi kök salmıştı sevgimiz. Mevsimlik değildi bildiğimiz. Meğer mevsimler hep değişirmiş. Her mevsim yaşanan sadece hatıralar cemresiymiş. Hatıralar cemresiymiş. Hatıralar cemresiymiş.